Yakınınız herhalde çıkacak bugün.
O oğlum çıkacak efendim. Dar Sevinçliyiz, mutluyuz.
Neler, neler hissediyorsunuz?
Benim bir oğlum daha içeride. İnşallah o da yakın zamanda çıkar. E, bütün mahkumların ailesine sabırlar olsun. Çıkmayanlara, çıkanlara gözler aydın olsun. Allah kimseyi buraya düşürmesin. Bütün ailelere tavsiyem sabırlı olsunlar, akıllı olsunlar. Birbirlerine sahip çıksınlar, cezaevine düşmesinler. E, bizi düşüyorlar, biz elde bir şey yok ama illaki biz de üzülüyoruz. Annesi, anne baba üzülüyor, eş dost üzülüyor. Sıkıntılara giriyoruz. İşte Allah herkesi kurtarsın, şimdi bizimkileri kurtarsın. Benim bir yolum daha var, bundan sonra çıkacak, onu da bekliyoruz. İnşallah bütün mahkumlar ailesine kavuşur. Bütün anneler güler, babalar güler. İşte öyle herkes ailesine kavuşur. İnşallah Allah bir daha kimseye buraya düşürmez. Ee, yasa çıkmış, yasaya da çıkartanlardan Allah razı olsun. Emeği geçenlerden Allah razı olsun. Kimin emeği varsa onlardan Allah razı olsun. Bütün herkese selam olsun yani. Bayram müjdesi oldu. Bayrama evine, çoluğuna, çocuğuna kavuşacak inşallah. Bütün mahkumlara dileğim çoluğuna, çocuğuna kavuşsun.
Rahmetli mekanı cennet olsun. Bülent Ecevit'in eşinin Rahşan Ecevit Hanım'ın keşke onun gibi bir e, güç elde edip bir daha büyük bir kapsamda genel af olmayıp da bir yasa, daha bir kapsamalı bir yasa olsaydı daha güzel sevinirdik. Hep beraber sevinirdik. Ben iki aylık cezamla yatsam ne olur, yatmasam ne olur. Bir sohbet ederek, volta ataraktan onu bitirirdik.
Ama yıllarca çoluğuna çocuğuna, eşine, anasına, babasına hasret insanları düşünürken bizim çıkıp da sevinmemiz çok e, bence kendi kişiliğimce ne e, hüsrana uğrardım. Ben açıkçası çıktım diye sevinmiyorum. Bir gününüzü, sadece bir gününüzü gerçek bir mahkum gibi içeride bir gününüzü geçirmenizi isterdim ki gerçekten anlardınız. yirmi bir kişilik kapasitesi olup koğuşta altmış altmış beş kişinin yatması, altmış altmış beş kişinin yatması çok büyük. Yani banyo, e, yatma, oturma, kalkma, volta atma, şu bu falan her şey kısıtlı. Yapamıyorsun, kalabalık çünkü. Had safhada kalabalık. Yani dışarıda anlatıldığı gibi ya da içeride gösterildiği falan değil. Sadece ve sadece ne bunu görebilmesi için insanın orada bir gün yatması, görmek bazında. Bir anayasanın değiştirilmesi için üç yüz altmış küsür herhalde onu e, milletvekili şeyini tamamlaması lazımdı. M H P ile A K P'ninki buna yetmediği için de DEM aracı oldu. Yasa bunun için bu şekilde çıktı. Yani anayasa mahkemesi şeyini, anayasayı değiştirebilmek için bu şekilde. Zaten buna da DEM'den dolayı da ne oldu? Tahliyeler e, kimi çıkacağı çıkmayacağı bunlar illa bunları biliyoruz artık. Yani onların şeyine de yani yaşın yanında kuru, kurunun yanında da yaş yanar misali. Çıkacakların e, isim vermeyeceğim. Onların e, şeyini diğer vatandaşlara da vurdu diye düşünüyorum ben. E, tabii ki belki bu yasa olmasaydı belki e, içerideki dostlarla, arkadaşlarla, onlarla bayramlaşacaktık. Ha şükürler olsun Rabbim gene bir şeyleri gösterdi. Gene ailemizle e, kavuşacağız. Onlarla nasip olursa bayramlaşacağız.